Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satrancın açılış kısmında gelişimi aksatmanın ve gereksiz piyon hamleleri yapmanın sonuçlarını göreceğiz. Örnek bir oyun üzerinde hemen oyunumuzun hamlelerine bakalım. Beyazlar E4 ile merkezi alarak oyuna başlıyor. Siyahlar da E6 hazırlık hamlesi ile cevap veriyor. E6 hazırlık hamlesi sonrası siyahlar D5 ile merkezde baskı üretecek. Bu savunmanın adı Fransız savunmasıdır. Rakibiniz merkezi bırakan bir hamle yaptığında sizin merkezi piyonla ele geçirmeniz gerekir. Beyazlar da böyle oynuyor. Siyahlar da hazırlığını yaptığı D5 hamlesi ile merkezde baskısını üretiyor. Beyazlar bu baskıyı, bu saldırıyı göze alarak, göz önünde bulundurarak bir cevap vermesi gerek. Atını geliştirerek piyonunu koruyabilir ya da atını D2'den geliştirerek piyonunu koruyabilir ya da piyonunu ilerletebilir, alan kazanabilir ya da piyonla piyonu alarak bu baskıdan kurtulabilir. Örnek oyunumuzda beyazlar at C3 gelişim hamlesi yaparak E4'teki piyonunu da aynı zamanda koruma altına almış. Siyahlar at F6 gelişim hamlesi yaparak E4'teki baskısını tekrar arttırmış. Şimdi iki saldıran bir savunan var ve beyazlar burada dediğim gibi piyonu sürebilirdi ya da oyundaki gibi piyonla piyonu alabilirdi. Başka seçenekler de var. Mesela fili G5'e gelerek saldırı üreten atı vezir açmasını alabilirdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar satranç oynarken birden fazla seçeneğiniz olacaktır. Aralarında kıyaslama yaparak karar vereceksiniz. Hangisinin daha doğru olduğunu bilemeyiz, öngöremeyiz ama doğruya yakın olduğunu bildiğimiz daha sık tercih edilen devam yolları vardır. Burada beyazlar piyonla piyonu alarak saldırıyı yok ediyor, ortadan kaldırıyor. Siyahlar da tabii ki piyonuyla alıyor ki filinin önündeki piyon duvarı kalksın ve fili için oyuna girme sahası açılsın. Beyazlar gelişimine fil G5 hamlesi ile devam ediyor ve siyahların atını açmaz alıyor arkadaşlar. Siyahlar da bu açmazı kapatan fil E7 gelişim hamlesi yapıyor. Açılıştaki tek işimiz sadece gelişimimiz. İki taraf da şu an doğru oynuyor diyebiliriz. Beyazlar filini oyuna girmek istiyor ve filiyle ilgili en çok yapılan hatayı yapmıyor. Çoğu başlangıç seviyesindeki satranççı filini B5'e oynayarak devam eder. Şah çekmenin avantaj getirdiğini düşünür. Fakat rakibin C6 piyon hamlesini çoğu zaman kaçırır. Bu piyon hamlesi rakip için yararlı bir piyon hamlesidir. Çünkü hem merkezi destekler hem B piyonunun ilerlemesini destekler ve zaman da kazanır, hamle de kazanır. Çünkü piyon hamlesi file saldırdığı için fil kaçmak zorunda ve hamle tekrar siyahlara dönecek. Bu yüzden siz siz olun.
Şah çekerken piyon karşılığı cevabı geliyor mu diye bakın, yoksa gereksiz yere hamle kaybedersiniz. Beyazlar filini çok güzel bir çapraza yerleştiriyor. Bu çapraz gerçekten etkilidir. Çünkü rok yapıldığı zaman acil çıkış kapısını gözetler. Buraya filin bakıyor olması birçok taktik fırsatı da beraberinde getirir. Siyahlar burada rok ile devam edebilirdi. Ama at C6 gelişim hamlesini tercih ediyor ve D4'e saldırıyor arkadaşlar. D4'ü koruyan bir taş yok ve beyazlar atıyla korumak istiyor ki son gelişmemiş taşı da oyuna girsin. Fakat diyor ki ben atımı normal gelişim hamlesi olan F3'ten geliştirirsem, bakın sizin de artık bu aşamada atacağınız adımlara, oynayacağınız hamlelere rakip ne oynar diye bakmanız gerekiyor. Çünkü satranç oyunu iki kişi arasındaki bir mücadele. Rakibinizin neler yapabileceğini hep öngörerek oynamalısınız, karar vermelisiniz. At F3 gelerek piyonumu korusaydım diyor. Bakın koruyabilirdi. Ama diyor rakibin fil G4 hamlesi ile atımı açmazı alır ve D4'teki saldırısını tekrar harekete geçirirdi diyor. Ben bu baskılı konuma düşmek istemiyorum diyor ve atını farklı bir kare olan E2 karesinden oyuna giriyor. Bakın gördünüz mü? Peki öğretmenim fil G4 yine açmazı almaz mı atı dediğinizi duyar gibiyim. Ama ona da F3 cevabını verecek. Bu sefer de şu soruyu soracaksınız. Öğretmenim hani biz kısa rok yapacağımız taraftaki piyonları sürmemeliydik? Arkadaşlar F piyonlarının bir özelliği vardır. Artık siz yol kat ettiğiniz için daha ek bilgiler, daha önemli bilgiler, daha derin bilgiler edinmeye başlayacaksınız. F piyonunu saldırı amaçlı kullanabilirsiniz. Fakat rok yaptığınız zaman şahın burada olduğunu hayal edin. Şahın çaprazının açıldığını unutmayın. O çaprazdan gelebilecek saldırıları göz önünde bulundurarak F piyonunu saldırı amaçlı kullanabilirsiniz. Sizi güvende tutan şey piyon duvarlarıdır ve şahın şu noktasında, D4 noktasındaki piyon aslında o çaprazı bir derece güvenli tutuyor arkadaşlar. Beyazların hesabı bu. At G E2. At G E2 diyorum çünkü diğer atın da E2'ye gitmesi söz konusu. İki atı, at hamlesini birbirinden ayırmak için ne yapıyorduk? Harfi kullanıyorduk. At G E2. Diğer atı E2'ye gelseydik at C E2 diyecektik. Burada siyahların hangi hamleyi bekleriz arkadaşlar? Rok yapmasını bekleriz. Çünkü rokun geciktirilmesi gereksizdir, tehlikelidir. Fakat burada siyahlar oyuna girmiş olduğu atını tekrar oynuyor ve beyazların iyi konuma yerleşmiş filini almak istiyor. Arkadaşlar iyi güzel hoş da açılıştaki tek işim gelişim ilkesine aykırı.
Hamle kaybediyor siyahlar. Ama öğretmenim bir hamle kaybetti diye başına kötü şeyler gelir mi? Gelmeyebilir. Ama bu tavrını, bu davranışını sürdürürse, hamle kaybetmeye devam ederse bakalım başına ne gelir? Siyahlar at B4 gelip fili almak istiyor. Beyazlar da tabi şimdi bu fil güzel bir çapraza oturmuştu. Ama fili de kaçıp kurtarmak onu daha iyi bir noktaya taşımayacak. Fili buraya gelse C6 sürecek, buraya çekse B5'lerle fil yine sıkışacak. Filini kaçamıyor, edemiyor. Gelişimine devam ediyor. Rok yapacak. Rok yapacak ama roktan önce bir at G3 hamlesi oynuyor. At G3 hamlesi ileride atı F5 karesinden kullanmak için tercih ediliyor arkadaşlar. F5 karesi rakip topraklardaki bir kare. Rok da yapabilirdi. Benim size önerim rokunuz hazır olduğunda rok yapmanız yönünde. Bunlar usta seviyesinde oyunlar olduğu için hani ufak gecikmeler söz konusu ama hepsinin hesabı var. Hesabını yapılıyor. Siyahlar burada planladığı hamleyi oynuyor. Atla fili alıyor ve beyazlar da piyonla ile almıyor. Piyonların üst üste gelmesi zayıflaması anlamına gelir. Piyonlarla ilgili ilerleyen derslerde konuşacağız. Vezirle alarak vezirin de oyuna artık girmiş oluyor. Burada bir dipnot vereceğim. Çok soru geliyor. Öğretmenim veziri ne zaman oyuna sokacağız? Ne zaman oyuna sokarsak erken, ne zaman oyuna sokarsak geç. Arkadaşlar cevap çok basit. Veziri oyuna girdiğinizde rakibin taşları saldırabiliyor mu diye bakacaksınız. İlk hamlede ya da ikinci, üçüncü hamlede gelebilecek saldırılara bakacaksınız. Eğer saldırı gelmiyorsa vezirinizin oyuna girmesinde bir problem yok. Ama saldırı geliyorsa anlayın ki henüz erken oyuna girmesi. Vezir D3 hamlesinden sonra siyahlardan biz yine rok hamlesini bekliyoruz. Fakat burada çok yanlış bir piyon hamlesi oynuyor. G6. Öğretmenim neden oynuyor? Çünkü atın F5'e gelmesini engellemek istiyor piyon hamlesiyle. Fakat piyon hamleleri önemli kareler zayıflatır arkadaşlar. Unutmayın. Bunu da ilerleyen derslerde işleyeceğiz. Sizinle zayıf kare kavramını öğreneceğiz. Piyon tarafından kontrol edilemeyen karelere zayıf kare denir. Bu piyonun ilerlemesi ile H6, G7 ve F6 kareleri korumasız kalır. Bu ne anlama gelir? Rakip taşlar o karelere kolayca yerleşebilir. Eskiden biz mesela fili buraya gelemezdik. Piyon o fili hemen alırdı. Ama şimdi o piyonun ilerlemesi ile biz filimizi bu üst noktasına yerleştirebiliriz. Ama önce beyazlar ne yapıyor? Rok yapıyor ve gelişimini tamamlıyor arkadaşlar.
Roka, siyahlardan yine rok hamlesi bekliyoruz ama siyahlar ısrarla gereksiz piyon hamleleri yapıyor. C6 yapıyor ve D5'teki korumasını daha da güçlendiriyor. Aslında buna ihtiyacı yoktu. Şimdi beyazlar ne yapacak? Bakın, fili güçlü, atı güçlü, veziri güçlü, diğer atı güçlü, rokunu yaptı ama kaleler şu an gücünü kazanamadı. Kaleler nasıl güç kazanıyordu? Piyon olmayan dikeylere gelerek. Eğer hiç piyon olmayan dikey yoksa o zaman merkez dikeylerine, yani bir kaleyi E'ye, diğer kaleyi D'ye gelecektik. Merkez dikeylerindeki piyonlar hareketli olduğu için. Burada zaten piyonsuz bir dikey var. E dikeyi. Bu yüzden E dikeyine bir kale getirecek. Tabii ki çoğunuzun düşündüğü gibi herhalde F'deki kaleyi E'ye, diğer kaleyi D'ye. Ya da size bir fikir daha vereyim. İki kaleyi de E'de çiftleyebilirsiniz. Ama burada beyazlarla oynayan usta satranççı daha derin düşünüyor. Daha ileriye bakıyor ve A'daki kalesini E'ye geliyor. Neden öğretmenim? Diğer kalemiz burada sıkıştı. Hayır. Bakın siz de böyle geleceği görmelisiniz. Beyazlar diyor ki siyahlar G6 hamlesi yaptığı için ben F'deki kaleme şöyle bir görev vereceğim. F4 süreceğim. Sonra F5 süreceğim. Sonra da işte G6'yı alacağım. Ya da o alırsa F'deki kalemin önü açılacak ve F dikiğinden baskı kuracak. Gördünüz mü? Hep geleceğe bakacaksınız ve ana odak noktanız taşlarınızın gücü olacak. Taşlarınıza görev verebiliyor musunuz? Taşlarınızın oyuna katkısı var mı? Hep bunu gözeteceksiniz. Beyazlar da bunu yapıyor. Sanmayın ki kaleyi burada sıkıştırıyor. Sıkıştırmaz. Usta bir satranççı sıkıştırmaz. Siyahlar artık burada rok yapmalı çünkü kale E'ye geldiğinde fili açmazı aldı ve tehdidimiz fille atı almak. Açmazdan şu an atı almak istiyor. Fil alamaz. Kural dışı hamle olur. Siyahlar artık rokunu yapıyor. Öğretmenim, beyazlar atıyla iki hamle yaptı, zaman kaybetti. G6 yaptı, hem zaman kaybetti hem de kaleleri zayıflattı. 3 tane hamle kaybetti. Bir de C6 sürerek zaman kaybetti. 4 tane hamle kaybetti. Peki sonuç? Sonuç ne? Arkadaşlar oyunu kaybetti. <laughs> Şaşıracaksınız ama siyahlar şu an oyunu kaybetti. Burada müthiş bir hamle zinciri var ve o hamle zinciri sonrası siyahlar oyunu kaybediyor. İzleyelim, görelim. Beyazlar tabii ki gözünü bu siyah kareler üzerine dikiyor. O karelerin birine filini, diğerine vezirini getirirse meşhur mat konumuna ulaşacağını biliyor. Bu yüzden diyor ki benim bu siyah renkli kareleri kontrol eden siyahların siyah filinden kurtulmam gerek diyor ve kalesiyle file bir feda yapıyor. Siyahlar da vezirle Kaleyi alıyor tabii ki. Bu fedanın adı kalite fedasıdır. Kale ile fil arasındaki ya da kale ile at arasındaki 2 puanlık farka kalite denirdi. Beyazlar kalite fedası yaptı. Sadece siyah kaleleri ele geçirmek için değil, burada bir açmaz var. Bu açmaza saldıracak. Açmaza ne yapıyorduk? Saldırıyorduk. O zaman vezir F3 geliyor ve açmazdaki ata saldırıyor. İki taşıyla saldırdığı için siyahların bir koruma getirmesi gerek. Şah hamlesinden başka bir koruma hamlesi de yok. Şimdi beyazların gözü açmazda ve bu siyah karelerde. Açmazdaki taş hareket edemediği için diğer taşlarımız ile ona saldırmayı amaçlamalıydık ve burada beyazlar yine bir feda yapıyor. Atını E4'e geliyor. Açmaza 3. saldırıyı getiriyor. Tabii ki atın geldiği nokta piyon tarafından kontrol altında. Piyon atı alıyor. Beyazlar diğer atla piyonu alıyor ve buradaki hesabı ne kadar iyi yapıyor beyazlar. Eğer siyahlar vezir ile atı alırsa, koruyanı yok et, koruyanı yok et, ödülü hak et fırsatı var. Bakın fille atı alır, at veziri korudu. Atı yok ettik. Şah kaçınca veziri hak ettik. Bu da var, vezir kazancı. Ama burada bir de şu var. Vezirle atı alıp şah çeker. Şah mecburen G8 karesine kaçacak ve fil H6'ya girecek. Müthiş kurt kapanı konumunu oluşturacak. Sonraki hamlede vezir G7'ye gelerek mat edecek. Bu mattan kurtuluşu yok siyahların, ancak vezirini vererek kurtulmaya çalışır ama veziri vermek de oyunun sonucunu değiştirmez. Sadece uzamasına neden olur. Gördüğünüz gibi bu atın dokunulmazlığı var. Zaten atla da atı alamaz. At açmazda olduğu için. Burada artık atı koruyamayacağını gördüğü için siyahlar bari diyor, fil atı aldığında şah vezir çatal hamlesi yapıyor. Vezirimi kurtarayım diyor. O yüzden vezirini bir kare ileri oynuyor. Ve beyazlar atı hem atıyla hem filiyle hem de veziriyle alabilir. Ama veziriyle almıyor. Vezirle alırsa vezirler oyundan çıkacak. Siyahlar da veziri alacak. Saldırıda olan taraf vezirini oyunda tutmalı. Çünkü vezirine ihtiyacı var. Bu prensip gereği fil ile F6'daki atı alıyor. Şah G8'e kaçıyor. Orada saklanıyor. Çünkü açığa çıkarsa burada mat olur. Buradaki matı siz bulmaya çalışın. İki hamlede mat var. Videoyu durdurup bulmaya çalışın arkadaşlar. Ben göstereyim. Vezir F4 şah çeker beyazlar. Şah H5'e kaçarsa burada çok değişik matlar var. Şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3. 3 tane bir hamlelik mat görüyorum. Siz de videoyu durdurup 3 tane farklı bir hamlede mat var. Bunları bulmaya çalışın. Ben de göstereyim sizlere. Veziri buraya gelip şah çektiğimizde mat.
Veziri buraya gelerek şah çektiğimizde fil korumasında geliyoruz mat. Ya da atla buradan şah çekersek yine mat oluyor arkadaşlar. Burada başka mat var mı? Gözümden kaçtı mı bilmiyorum. Burada piyonu sürseydi piyonu da alarak şah çekip yine mat ederdik. O yüzden siyah şahın açığa çıkması gördüğünüz gibi hemen matı getirir. Saklanıyor siyahlar ve beyazların baştan beri kurduğu hayal neydi? Bu kareleri kullanmaktı. Vezirin buraya getirmenin yolunu buluyor. Siz de bulun arkadaşlar videoyu durdurup. Vezir F4 geliyor ve nazikçe H6, H6 karesine ulaşıp sonra da G7 karesinden mat etmeyi amaçlıyor ve çaresiz olduğu için siyahlar bu oyunu burada terk ediyor, bırakıyor arkadaşlar. Yani mağlubiyeti kabul ediyor. Çünkü mattan kurtuluşu yok. Vezirini verse bile süreci uzatacak, sonuç değişmeyecek. Gördüğünüz gibi siyahların açılışta zaman kaybetmesi, beyazların da sabırlı bir şekilde gelişimine devam etmesi nasıl bir fark yarattı? Oyun çabucak bitti. Bu örnek üzerinde aynı zamanda şah kanadındaki bu 3 piyondan ortadaki piyonun ilerlemesi ne kadar kötü sonuçlar doğuruyor? Bu zayıflayan karelere rakip taşlar nasıl ulaşıp mata gidiyor? Bunu görmüş olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Bu dersimiz böyleydi. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.